Şöyle, şöyle, şöyle efendim. Şöyle cam kenarına alayım efendim.
Ahtapot ister miydiniz?
Koy. Ne varsa koy. Hepsini doldur masaya.
Emredersiniz efendim.
Ha, tamam tamam onu da getir, masada boş yer kalmasın.
Sıcaklardan ne alırdınız?
Ne olursa sıcak soğuk ne varsa hadi.
Balık ister misiniz?
Getir onu da getir.
Hepsi fazla olmaz mı Halil?
Olmaz ulan. Yıllar sığıyor bu masaya, görmüyor musun? Getir kız bardağı. Bakma suratıma öyle salak salak. Heh, işte o kadar.
Ben de meyve suyu alabilir miyim?
Hayır bir dakika dur. Getir bardağını.
Ben içki içmem ki bilirsin Halil.
Bak rakıyı kafana indiririm şimdi ha. Böyle yerde içilir. Adamın asabını bozma. Şu kadarcık koydum azıcık. Biraz da kendime koyuyorum. Bir dakika acele etmeyin lan. Yavaş yavaş. Bak. Oo, kokuya bak be. Bu da böyle. Hadi bakalım kaldırın kadehlerinizi. Sen de kaldır. Hadi bakalım daha güzel günlere. Allah kahretsin lan. Allah kahretsin seni. Geber ulan.